Freestyler. Rock the microphone. Straight from the top of my dome.
Değerli arkadaşlar, bu dersimizde de üçgende kenarortay bağıntılarını inceleyelim. Birinci olarak üçgende kenarortaylar bir noktada kesişirler ve bu kesiştikleri noktaya ağırlık merkezi deriz. G üçgenin ağırlık merkezidir. Ve üçgenin ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı bir birimse köşeye olan uzaklığı iki birimdir. Yani G E uzunluğuna A dersem B G uzunluğu iki A'dır. Aynı şekilde G D uzunluğuna B dersem A G uzunluğu iki B'dir. F G uzunluğuna C dersem G C uzunluğu iki C olacaktır. Arkadaşlar, eğer üçgende iki kenarortay bir noktada kesişiyorsa bu kesiştikleri nokta yine ağırlık merkezidir. Ve diğer köşeden çizdiğim kenarortay da mutlaka G noktasına, yani ağırlık merkezinden geçmek zorundadır. Üçgende kenarortay verilmiş ve kenarortayı kenara olan uzaklık bir birim, köşeye olan uzaklık iki birim olacak şekilde bölen bir nokta var. Bu nokta yine arkadaşlar ağırlık merkezi olmak zorundadır. A D kenarortay ve F C A D'yi kestiği noktada bire iki oranını sağladığından dolayı kesiştikleri nokta ağırlık merkezi olacaktır. Üçgende kesişen iki doğru parçasının kesiştikleri noktanın kenara olan uzaklığı bir birim, köşeye olan uzaklığı iki birimse yine kesiştikleri nokta ağırlık merkezidir. Şekilde verilenlere göre X uzunluğu sorulmuş. Şimdi önce A B C üçgenini ele alalım. A B C üçgeninde A D kenarortay ve F noktasının kenara olan uzaklığı bir birim, köşeye olan uzaklığı iki birim olduğundan F noktası nedir? A B C üçgeninin ağırlık merkezidir. F noktasını C ile birleştirdiğimde F D ve K C kenarortay olduğundan dolayı L noktası da F B C üçgeninin ağırlık merkezi olacaktır. Dolayısıyla ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı üç, köşeye olan uzaklığı altı santimdir. F noktası aynı zamanda A B C üçgeninin ağırlık merkezi olduğundan kenara olan uzaklık dokuz, köşeye olan uzaklık ise on sekiz santim olacaktır.
Arkadaşlar, kenarortaylar üçgeni altı eşit parçaya böler. Peki neden? Kenarortayların kesiştiği noktaya ağırlık merkezi diyoruz. Ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı bir birimse köşeye olan uzaklığı iki birim olacaktır. Buradaki üçgenin alanına S dersem, G ortak tepe noktası olduğundan tabanlar eşitse alanlar da eşittir. Burası da S olur. Dikkat edin, A G C üçgenin alanı iki S. Burada da yine bire iki oranı olduğundan iki y'ye iki S karşılık geliyorsa bir y'ye bir S karşılık gelecektir. Yine kenarların eşitliğinden burası S oldu. Bakın buraya da Z dersem burası iki Z olduğundan dolayı iki Z'ye iki S karşılık geliyorsa bir Z'ye bir S karşılık gelecektir. Yine kenarların eşitliğinden burası da S'tir. Yani kenarortaylar üçgeni altı eşit parçaya ayırmış oldu. Ağırlık merkezini köşelerle birleştirdiğimde ortaya çıkan üçgenlerin alanları birbirine eşit olacaktır. A B C üçgeninde kenarortaylar ve F E çizildiğinde şekildeki gibi bir alan bölünmesi oluşur. A B C üçgen A F F B'ye eşit, B D D C'ye eşit, A E E C'ye eşit olarak verilmiş. G burada nedir? Ağırlık merkezidir. Dolayısıyla C ve G'den geçen doğru parçası da ağırlık merkezi olacaktır. Dolayısıyla buradaki parçalara S dersem üç S, dört S, buradaki parçalar da yine dört S olacak şekilde bir alan bölünmesi ortaya çıkar. A B C'nin alanı yirmi dört S, kırk sekiz olarak verildiği için S iki santimetre kare ve beş S on santimetre karedir. Üçgende kenarların orta noktasını birleştiren doğru parçasına orta taban diyorum. Orta taban tabana paralel olduğu gibi taban uzunluğunun yarısına eşittir. Bunun sebebini benzerlik konusunda daha ayrıntılı biçimde anlatacağız. Üçgende kenarortaylar kenarı iki eşit parçaya böldüğünden burada F ve E noktalarını birleştirdiğimde F E doğru parçası orta tabandır. Dolayısıyla B C'nin yarısına eşittir. O halde ben B C eşittir iki F E diyebilirim. Ve F E'nin kenarortayı kestiği nokta K ise burada da arkadaşlar şu kuralı unutmayalım. Buna biz üç yüz on iki kuralı diyoruz. Yukarıdan aşağıya doğru üç birim, bir birim ve iki birim şeklinde ayıracaktır.
Burada yine süper üçlüyü hatırlayalım. Dik üçgende hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yarısına eşittir. Kenarortay hipotenüs üzerinde ayırdığı parçalara eşit olur. Soruda G'nin ağırlık merkezi olduğunu verdiğinden dolayı C G'yi uzattığımda kenarortay olacaktır. Dolayısıyla şuradaki noktaya da D noktası dersem B D D A'ya eşit olduğundan süper üçlü oluşur. Ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı iki birim, kenar olan uzaklığı bir birimdi. Dolayısıyla D G uzunluğu beş bölü ikidir. Yani toplarsam D C uzunluğu yedi buçuk, A B uzunluğu on beş santimetredir. A B C üçgeni bir dik üçgen. on beş üç çarpı beş olduğuna göre, dokuz üç çarpı üç olduğuna göre üç dört beş üçgenini sağladığından x uzunluğu üç çarpı dört yani on iki santim olarak bulunur. A B C üçgeninde G ağırlık merkezi yine. A G'yi uzattığım zaman kenarortay olacaktır. Ve tabanı iki eşit parçaya böler. C G E doksan derece ise B G C de doksan derece olduğu için yine süper üçlü karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda köşeye olan uzaklık sekiz olduğu için kenara olan uzaklık bunun yarısı dört. Süper üçlüden dolayı B C uzunluğu sekiz santimdir. A B C üçgeninde kenarlar A, B ve C, B C kenarına ait kenarortay da V A olmak üzere kenarortay uzunluğunu şu bağıntıdan buluyoruz. iki V A'nın karesi eşittir B kare artı C kare eksi A kare bölü iki. Diğer kenarortay uzunluklarını bulmam için kullandığım bağıntıları da yazalım. iki V B'nin karesi A kare artı C kare eksi B kare bölü iki. iki V C'nin karesi eşittir A kare artı B kare eksi C kare bölü ikidir. Bu eşitlikleri taraf tarafa topladığımda dört parantezinde kenar ortayların kareleri toplamı eşittir üç parantezinde A kare artı B kare artı C kare eşitliği bulunur. Burada üç ve dördün yerini karıştırmamak için şöyle düşünelim. Bakın V köşeli, dört de köşeli. Bu ikisi beraber bulunacaklar. A yuvarlak, üç de yuvarlak. Bunlar da yine beraber bulunacaklar.
A B C üçgen G ağırlık merkezi A D'nin kenarortay olduğunu söylüyor. Dolayısıyla D C uzunluğu X, kenara olan uzaklık bir birim, köşeye olan uzaklık iki birim olduğu için A G uzunluğu iki santimdir. X değerini bulmak için kenarortay teoremini uyguluyorum. iki çarpı, burada V A dediğim üç olduğundan üçün karesi eşittir. dördün karesi artı altının karesi eksi A kenarı iki x santim olduğundan iki x'in karesi bölü iki bağıntısı ortaya çıkar. Bu bağıntıdan iki x kare eşittir otuz dört ve x kare on yedi olduğundan x karekök on yedi santim olarak bulunur. Kenar ortaylarla ilgili birkaç özel durumu bilmemiz gerekiyor. Dik üçgende kenarortaylar için hipotenüse ait kenarortay V A olmak üzere beş V A'nın karesi diğer kenarortayların kareleri toplamına eşittir. A B C dik üçgen olduğundan dolayı beş V A'nın karesi eşittir V B'nin karesi artı V C'nin karesi eşitliği bulunacaktır. G D uzunluğu bize karekök on üç olarak verilmiş ve G D A D'nin üçte biri, G E B E'nin üçte biri ve F G F C'nin üçte biri olduğundan dolayı biz beş çarpı G D'nin karesi kök on üçün karesi eşittir yedinin karesi artı x'in karesi diyebiliriz. Buradan x kare eşittir on altı ve x eşittir dört santim olarak bulunur. Eğer kenarortaylar dikse birbirine dik olan kenarortayların kareleri toplamı, yani burada A kenarına ait kenarortay V A'nın karesi artı B kenarına ait kenarortay V B'nin karesi diğer kenarortayın karesine eşittir. Hatta bir üçgende iki kenarortay uzunluğunun kareleri toplamı üçüncü kenarortayın karesine eşitse küçük olan iki kenarortay birbirine dik olacaktır. Aynı zamanda beş C kare eşittir A kare artı B kare eşitliğini de bilmemizde fayda var. G ağırlık merkezi, dolayısıyla G E altı ise G C'nin on iki santim olması gerekiyor. A E C dik üçgen olduğuna göre Öklit'ten A G uzunluğu H kare eşittir P K'dan altı kök iki olacaktır. Yarısı üç kök iki. B D D C eşit olduğu için ve A B C bir dik üçgen olduğu için süper üçlüden B D dokuz kök iki, D C uzunluğu da dokuz kök iki ve B C on sekiz kök iki santim olarak elde edilir.
Kenarortay ile ilgili son olarak söyleyeceğimiz özellik A D kenarortay olmak üzere B kare eksi C karenin mutlak değeri iki çarpı A kenarı çarpı kenarortay ve yükseklik arasındaki x uzunluğudur. Özelliğimizi uygularsak sekizin karesi eksi altının karesi mutlak değer içinde iki çarpı yedi çarpı x ve buradan x iki santim olarak elde ediyoruz. A B C üçgeninde G E artı G D dokuz olarak verilmiş. G E A olduğuna göre B G iki A'dır. G D'ye B dersem A G iki B'dir. Buradan G E artı G D yani A artı B dokuz. Dolayısıyla bizden istenen iki parantezinde A artı B olduğuna göre on sekiz santim olur. G A B C üçgeninin ağırlık merkezi K E B F üçgeninin ağırlık merkezi olarak verilmiş. K noktasının kenarı olan uzaklığı A, köşeye olan uzaklığı iki A diyebilirim. Fakat G aynı zamanda büyük üçgenin ağırlık merkezi olduğundan üç A'nın yarısı kesirli olacağından şöyle yapalım. K G'ye iki A, B K'ya dört A diyelim. Böylece B G uzunluğu altı A, yarısı üç A olacaktır. B D uzunluğu toplam dokuz A bize elli dört olarak soruda verildiğinden dolayı A uzunluğu altı, K G iki A'da on iki santimdir. A D B E kenarortay, kenarların orta noktalarını birleştirdiğim zaman orta taban oluyordu. Hatta burada ne demiştik? Bu tepe noktasından başlamak üzere üç yüz on iki kuralı var demiştik. üç x, x burası da iki x olacaktır. Buradan F G iki x, K C üç x, G K x, F C altı x olduğundan dolayı cevap beş bölü yedidir. G ağırlık merkezi. Ağırlık merkezini köşelerle birleştirdiğim zaman ortaya çıkan alanlar birbirine eşitti. Aynı zamanda A G'yi uzattığım zaman G K beş bölü iki, hipotenüse ait kenar ortay yedi buçuk, dolayısıyla B C nedir? Bunun iki katıdır. on beş santimdir. Dolayısıyla A B C dik üçgeni dokuz, on iki, on beş üçgenidir. A B C üçgenin alanı dokuz çarpı on iki bölü iki yani elli dört santimetre karedir. A B G'nin alanı da bunun üçte biri olur. Yani on sekiz santimetre karedir.
G, A B C dik üçgenin ağırlık merkezi olduğundan yine süper üçlü vardır. B E ve E C uzunlukları on beş, aynı zamanda A E uzunluğu on beş santimdir. Kenarortay uzunluğunu biliyorsak toplam üç birimden oluştuğu için üçe böleriz ve küçük parçayı buluruz. Yani G E uzunluğu beş, A G uzunluğu on santim olacaktır. G D'ye A dersem B G iki A olduğundan Öklit'ten yüz eşittir, yani h kare eşittir P K iki A çarpı A'dan A beş kök iki olarak bulunur. B D de yine ağırlık merkezinden geçtiği için kenarortay ve A D uzunluğu x olduğundan yine Pisagor'dan x kare eşittir yüz artı elli, yani karekök yüz elli. O da nedir? yirmi beş çarpı altı olduğundan beş kök altıdır.